Bak şimdi, ne zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kelimenin tam anlamıyla çok romantik bir beyefendiydi. Hanımlarınızın gönlünü hoş tutmanızı siz beyefendilere tavsiye ederdi. Hatta sizin en hayırlınız hanımlarınıza en iyi davrananınızdır derdi. Eğer yuvalarınızın sağlıklı, hayırlı, uzun ömürlü ve sünnet üzere olmasını istiyorsanız hanımların gönlünü hoş tutun diyecek olsam şöyle bir cevapla karşılaşıyorum yuva kelimesini duyan beyefendilerden. Ama hocam yuvayı dişi kuş yapar. <laughs> Tamam, eyvallah. Türkçe dersinden atasözleri ve deyimler konusundan geçer not aldık. Peki fen bilgisi? Maç seyrediyorsunuz, eyvallah, ama arada sırada da açın bir belgesel seyredin. Ve bir bakın bakalım o dişi kuşlar durduk yere dur ben bir yuva kurayım. Sonra içini yapraklarla, dal parçalarıyla doldurayım. 3-5 de yumurtam olsun. Sonra bu yuvayı korumak için bütün gücümle çabalayayım diyerek mi bu işi yapıyorlar? O erkek kuşların şarkılarını, danslarını, yani dişi kuşa yuvayı kuracak ve sürdürecek motivasyonu nasıl sağladığını bir görün. Ondan sonra konuşalım.